Sıvıların ısı alarak gaz haline geçmesi olayına buharlaşma denir. Sıvı haldeki madde ortamdan ısı alarak gaz haline geçer. Böylece geriye kalan sıvının sıcaklığının düşmesine neden olur.
Yazın karpuz kesilip kısa bir zaman güneş altına konduğunda soğur. Çünkü karpuz yüzeyinde buharlaşma gerçekleşir. Buharlaşma olabilmesi için gereken ısının bir kısmı karpuzun içinden alınır. Böylece ısı veren karpuz soğumuş olur.
Testi içindeki suyun soğuması da buharlaşmanın bir sonucudur. Testinin dışına sızan su buharlaşır. Buharlaşırken gerekli olan ısının bir kısmını içindeki sudan alır. Böylece ısı veren su soğur. Yazın deniz ve akarsu kenarlarının serin olması yine buharlaşmanın bir sonucudur.
Ateşli bir hastanın vücuduna ıslak bez konulduğunda hastanın ateşi düşer. Bez üzerindeki su buharlaşması için gerekli ısıyı hastanın vücudundan alır. Böylece vücut ısı kaybeder ve hastanın ateşi düşürülmüş olur. Aynı şekilde terleyen bir insanın kısa bir zaman sonra üşüme hissetmesi buharlaşmanın bir sonucudur.